Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft videosu, Minecraft'taki evimi göstereceğim. Çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. Hani bunu yapmak için de uğraştım bayağı bir. Emek verdim. Şöyle bir yer yapacağım. Bayağı bir geniş. Parkur yapmayı düşünüyorum buraya. Şöyle yukarı kalkalım. Burası ahşap evim. Burası da çok çok uğraşarak yaptığım evim. Çok güzel bence. Siz de beğenmişsinizdir inşallah. Yani buraya uçmadan kimse giremez herhalde. Ya, giremez. İmkansız. Bir deneyelim girmeyi. Girilmiyor. Biz şu anda uçtuğumuz için. Evet arkadaşlar, göstereyim size şöyle. Karşıya geçelim. Buradan başlıyor evimiz. Buraya bir havuz yaptım. Buradan direkt havuzun içine düşüyoruz. Havuz da güzel yani. Meşalelerle kapladım. Buradan yukarı çıkıyoruz böyle. Arkadaşlar buraya merdiven koymayı denedim ama olmadı maalesef. Buradan üst kattaki evimize çıkıyoruz. Evet, üst kattaki evimize şöyle. Çok güzel değil ama güzel yine de yani. Bunun da bir üstü var ama orası boş, bomboş. Buraya bir ev yapacağım. Yok, burası değil. Neyse, burayı şimdi böyle yapalım. İşte böyle. Evimi beğenmişsinizdir. Gece olsun daha daha da güzel gözüküyor. Biz sizle gece olana kadar bekleyelim. Evet, şimdi sizle balık tutalım, balık. İlk önce suyumuzu alalım.
Şuradan. Bir dahaki bölümlerimde story modunu çekeceğim. Hikaye modu yani. Sonra bir dahaki videolarımda da sizle bir hapishane yapacağız. Bu kadar değil de şunu bir kat daha genişletelim. Arkadaşlar bu Minecraft'ın son son şeyi. Son sürümü. Şimdi olta da bulalım bir tane. Burada mıydı lan? Yok. Buradaydı galiba. Nerede lan bu mık oltası? Mık oltasını bulamadık. Hı, buldum. Nereye atıyoruz ya? Arkadaşlar uçsam bile diyeceğim. Uçma özelliğimiz yine gitmiş. Gidip geliyor. Bayağı bir gitsek yine de kalıyor yani. Evet, şimdi yarım saat böyle bekleyeceğiz. Tepişiyor. Bir şey yok. Bir hakkımız üç kere deneyelim. Bir kere denedik. Sakso dersi alıyor. Oy. Gene bir şey yok. Gene bir şey yok. Evet bitti. Bay bay. Arkadaşlar umarım evimi beğenmişsinizdir. Keşke uçabilseydik. Daha, daha da güzel gözükecekti.
Arkadaşlar evimi beğendiyseniz beğendim yazın yorumlara lütfen. Ya da beğenmedim yazın, benim için önemli değil ama umarım videolarımdan keyif alıyorsunuzdur. Güzel bir ev yani. Bu da ahşap ev. Bunun etrafında lavlarla kaplayacağım. Onun içine de girelim diyorsanız gireriz. Buraya birileri giriyor hep ama nasıl olsa etrafını lavlarla kaplayınca giremeyecek. Nasılsın bebek? Biraz kıçına kılıç yemek ister misin? Bu kitaplık. Şimdi diğer eve gidelim diyeceğim. Heh, uçabiliyoruz, yaşasın. Buradan direkt buraya. Aa, örümcek. İki örümcek. Burada da kitaplığımız var. Şöyle bir kitaplık. Nasıl bir şey? Bir örümceği hoplatalım. Zaten hopluyor. Yatakta hopluyor. Örümcek bile azmış ya. Nasılsın? Nasılsın? Güzel bir ev yani ya. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu ne işe yarıyor? Neyse ben bununla hapishane yaparım. Evet. Umarım ben beğenmişsinizdir. Ahşap ev o kadar güzel olmadı ama çok çok uğraştım. Zordu yine de. Evet arkadaşlar, umarım benim beğenmişsinizdir. Videomuzu burada sonlandıralım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.